Herkese merhabalar. Bugün üçüncü ünite dördüncü kısımda sizlerleyiz. Partiküller, parçacıklara bakacağız. Yani koşarken ayaklarının altından çıkan ve e, bir cisme çarptığında ortaya çıkan parçacıklardan bahsediyoruz. E, bunun için Asset, e, Course Library, sonra Particles'a giriyorsunuz. Burada iki tane particle'lar var. Burada dört, e, dört splatter var. Buna basıyorum mesela ve sahneye sürükledim. Gördüğünüz gibi tam ayaklarının orada şekillendi. Bunu ayarlayabilirsiniz görüş açısına göre. Particle'ınızı düzenleyebilirsiniz. Her zaman loop olacak. Sağda gördüğünüz gibi particle'ı özelleştirme menünüz var. Ee, buradan başlangıç size'ını, boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle yapayım. Daha bir küçük. Hani nasıl görünür? Hı, küçük böyle görünüyormuş oyunda. Bunu biraz büyütelim. Evet, daha iyi gibi. Start color var burada. Gördüğünüz gibi daha bir koyu oldu. Çerçevesi büyük ihtimal bu parçacığın. Parçacıkları çok ben de şey yapmıyorum. Kendim oluşturmayı açıkçası şey yapmıyorum. Yani çok ihtiyacım olmadı açıkçası ama bu projede gösterelim. Şöyle kahverengi toprak tonlarını getirdim. Kapattım. Ee, burada Play on Awake var. Ee, bunun otomatik olarak oyun başladığı gibi çalışmasını sağlıyor bu. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden tikini kaldırıyorum. Play on Awake'i. Ee, ardından e, burada e, şöyle yapalım. Bunu aşağı alalım. Burada pause edip restart atıp tekrar e, bakabiliyoruz. Burada stop diyerek durdurabiliriz falan. Ardından bunu e, player'ımızın alt nesnesi yapacağız. Player'ın altına sürüklüyorum. Bırakıyorum. Gördüğünüz gibi player'ın içerisinde yer alıyor. Oyun başladığında çalışmayacak zaten. Play on Awake butonunu e, devre dışı bıraktık. Şu an e, hazırız. Şimdi bunu e, koşmaya başladığı an, karakterimiz koştuğu an e, aktif etmek istiyoruz. O yüzden C Sharp e, scriptimize ulaşacağız ve Player Controller e, C S'e gireceğiz. Aynen e, animatörü de Rigid Body'de kullandığımız gibi buraya private particle sistem diye zaten kendisi öneriyor. Bunun bir particle nesnesi olduğunu söyleyeceğiz. Ee, parçacıklar diye ben adlandıracağım. Bunu private yapmayacaktık, özür diliyorum. Çünkü nesneyi sürükleme yapacağız. Public diyeceğim. Ardından e, on collision enter'a gireceğim. Bakalım. E, karakterimiz zeminde ise true, okey. Değilse eğer sahneyi oynat. E, bu böyle değil ya. Bu patlama efektini yapacaktık öyle. Ben niye öyle yaptım? Bakın, bu da patlama efekti arkadaşlar. Hani bunu restart edeyim. Durdur. Kusura bakmayın. Kafam karıştı. Ee, bunun e, size'ını ayarlayalım. Aslında böyle olması hoş mu? Okey. Ya bunu daha da detaylandırabiliriz de. Bunu da ben player'ın içerisine atıyorum. Ardından e, geri dönüyorum özür dileyerek sizlerden. Burada bir engele çarptığı zaman animasyon oynuyor ya. Buraya e, şunun ismini de parçacıklar demeyelim de engel parçacığı diyelim. Engel parçacığını burada çağırıyorum. Ee, sonra play diyeceğim. Nokta play koyarak oynat diyorum. Ve kaydediyorum. Kaydettikten sonra buraya geri dönüyorum. Player'e bastım ve burada engel parçacığı adında bir e, yer var. Bu Explosion Smoke'u buraya sürükleyip bırakıyorum. Ve oyunumu başlatıp bir test edelim. Evet, ilk engel geldi, atladık. Gördüğünüz gibi çarpışma gerçekleşti. Hoş. Ee, bunu da aynı şekil e, geri dönelim. Koşmayı da ekleyelim. Buna da public particle system diyeceğiz. Buna da koşma parçacığı diyeceğim. Adını verdim. Bunu da e, karakter zemindeyken oynatmasını istiyorum. O yüzden koşma parçacığı nokta play deyip e, parantezini kapatıp kaydedeceğim bunu da.
Ee, ama ama amasını göstereceğim. Şimdi geldi aklıma. Bakın. Şu an hata aldık. Niye? Diyor ki player control has been not koşma parçacığı değeri chart yok diyor. Player'a basalım. Koşma parçacığı boş olduğu için yok. dörtü F X dört Splitter'ı buraya koyup tekrar play ettim. Yerine koymayı unutmuşum. Şimdi hata vermiyor. Şu an ayaklarımdan geliyor ama koşarken de geliyor. Bakın zıplarken geliyor. Bunu zıplarken ve o çarparken olmaması gerekiyor. O yüzden koşma parçacığı stop diyelim. Aynı şekilde bunu kopyalayalım. Zıplama işlemi yapılırken de stop ettireceğiz bunu. Şimdi tekrar bakalım. Evet, zıplarken gözükmüyor artık. Çarptım. Çarptığımda da gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi buna e, müzik ekleyeceğiz. E, oyunda arka planda bir müzik çalsın istiyoruz. Bunu geri şöyle koyalım. Tamam, şöyle dursan ya. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce kamera nesnemize tıklayacağız. Main camera'ya. Burada audio listener var. Bu e, sesi duyma şeyi. Çalan e, ses dinleyici diye çevirebilirim. Buna audio, e, audio buna audio source diyeceğiz. Tamam. Bunu hallettik. Ee, sonra kütüphanede, e, kurs kütüphanesinde sound, sesler olacak. Ve burada müzik adında bir klasör var. Burada üç farklı müzik bulunmakta. Bir kere dokunup, oh, ses maşallah. Şu an benim kulak gitti. Ee, tekrar bu birincisi. İkiye bakalım. Ben e, tanıtım projesinde bunu kullanmıştım. O yüzden e, bunu kullanacağım. Biraz depresif <laughs> geldi bana açıkçası ama e, bunu kullanacağım. O yüzden kameraya tıklıyorum. Audio Source'da audio clip alanı var. Buraya bunu sürüklüyorum. E, sonra burada volume var. Volümü kısabiliyorum. sıfır altmış üçe getirdim ve play'e bastım. Bakalım çalacak mı?
Evet, çalıyor. Ee, bu arada müzik süresi bitince bir daha çalmıyor. Onun için de şurada loop yazan yere tikini koydum. Böylelikle oyun e, müzik bittiğinde tekrar edecek. Volümünü biraz daha kısacağım ben bunu. yirmi beş yapacağım. Bir daha test edelim. Güzel. Peki. Şimdi bize ne lazım? Zıplama sesi lazım ve çarpışma sesi lazım. Aynı şekilde public audio clip diyeceğiz buna. Ee, zıplama sesi dedim. Bir tane daha oluşturacağım. Audio clip koşma değil ve çarpma hmm, çarpışma sesi deyip audio clip'ler oluşturacağım. Ee, bunu kaydedeceğim. Ardından evet, şu an işledi. Ardından player'a geleceğim. Ve burada zıplama sesi ve çarpışma sesleri var. Sound'a geri geldim. S F X'e girdim. Burada crash, jump, jump, jump. üç jump, üç çarpışma sesimiz var. Üçünü de test edeceğiz. Crash bire bastım. Çarpışma sesi. Crash iki daha iyi gibi. Zıplama sesi. Jump üç de daha iyi gibi. Jump üçü zıplama sesine, Crash ikiyi çarpışma sesine sürükledim ve bıraktım. Ee, şimdi şimdi değişkenlerimizi hazırladık. Ama buna bir ses kaynağı eklememiz gerekiyor. Çünkü bu sesleri çalmayacak. Çünkü ses kaynağımız kamerada. Kamerada bulunan ses kaynağı sadece genel arka plan müziği veriyor. Ama player'da bulunan ses kaynağı player'a eklediğimiz sesleri verecek. O yüzden buraya bir tane de audio source ekliyorum. Ekledikten sonra e, bir tane şimdi kodumuza geri dönüyorum. Ve burada çarpışma seslerinin altına ses kay-, e, kaynağımızı tanıtacağız. Aynı rigid body, particle sistemi tanıttığımız gibi. Private e, audio source dedim. Türkçe olarak ses kaynağı dedim ve noktalı virgülümü koydum. Ee, sonra aynı şekilde start'a gelip burada yaptığımız gibi ses kaynağına, audio source kaynağını atamasını yapacağım. Get component'e ulaş. Ee, audio source'u al. Noktalı virgül. Bunu da hallettik. Şimdi burada zıplama sesini vereceğiz karaktere. Ee, isim ne dedik? Ses kaynağı dedik. Ses kaynağı dedim. Nokta. Play one shot. Tek seferlik. Tek vuruşluk. Tek seferlik çal. Neyi? Parantez içinde. Ne diyor? Audio clip clip. Öbürü ne? Audio clip volume. Yani ismini ve e, sesini diyor. Duymak istiyor diyor. Buna da diyeceğiz ki atamalarını yaptık ya. E, bu bizim neydi? E, koşma, e, zıplamaydı. Buna zıplama sesi virgül. Bunun desibeli bir nokta sıfır F sıfır nokta sekiz F olsun. Kapattım. Şimdi aynı şekilde çarpışmaya da bir ses eklememiz lazım. Burada bir ölüm olayı gerçekleşiyor. Ee, ses kaynağı nokta play one shot, tek seferlik. Ee, parantez açıyorum. Ee, parantezimi açtım. Ee, çarpışma sesi virgül sıfır nokta sekiz F olacak dedim. Şimdi burayı da kaydettim. Şimdi burada yaptığımız işlemi söyleyeyim ben size. İlk önce zıplama ve çarpışma, çarpışma sesi e, adında iki tane public, bir tane değişken oluşturduk. Bu değişkenlerin türü audio clip türünden ve bunlara müziklerimizi player e, oyuncumuz üzerinden atamasını yaptık. Atamayı yaptıktan sonra bu sesleri duyabilmemiz, oynatabilmemiz için e, ses kaynağı gerekmekteydi. Audio source e, değişkeni gerekmekteydi. Bunu oluşturduk. İsmine ses kaynağı dedik. Sonra ses kaynağına get component diyerek, yani bu içerideki şu aşağıda eklediğimiz audio source'u direkt buraya e, tanımladık, ekledik. Ardından e, karakter zıplarken e, ses kaynağına, audio source'a dedik ki bir, bir seferlik oynat. Neyi oynat? Zıplama sesine atadığımız sesi oynat. Değişkenine atadığımız sesi oynat. sıfır nokta sekiz volümle, yani ses düzeyinde oynat. Ve aynı şekilde dedik ki ses kaynağı bak play bir kez oynat, neyi? Çarpışma sesi değişkenine atadığım sesi sıfır nokta sekiz F desibelinde, e, sesinde, sıklığında, volümünde oynat dedim. Ve bunu kaydettim. Ve döndüm. Şimdi play'e basıyorum. Bakalım olmuş.
Zıplama sesi var. Çarpışma sesi. Çarpışma sesi de var. Ama <laughs> ben ne yalan söyleyeyim, arka plan müziğini hiç sevmedim. O yüzden müziği değiştireceğim. Ya da şöyle yapalım, sizinle beraber kendimiz bir müzik bulalım, olur mu? Hemen YouTube'u açıyorum. Evet, e, YouTube'a Arcana yani e, şey yani bu eski tarz oyun şeyleri var ya. Onların oyun müziklerini ama telifsiz hallerinde olanını bul dedim. Bana on altı bit arcade e, müzik diye no copyright bir liste çıkarttı. Buradan hemen bir tane seçeceğim. Bu değil, olmaz. Sonic diyor. Biraz olabilir gibi. Bak bu da fena değil. Yani olmaz. Beğenmedim. Hayır. Olmaz. Uzay havası verdi bana. Örnek olması açısından bunu indireceğim. Ee, şu YouTube yazısının yanına iki tane P koyup enterlıyorum. Ee, audio'yu seçip download diyorum. Siz kendi yöntemlerinizde sese çevirip indirebilirsiniz videoyu. Şu an çevriliyor. Çevrildi. Download'a basıyorum. İndi. Evet, indi. Burada müziğimi tutup e, müzikler adlı klasöre bırakıyorum. Şu an atıyor, Unity'ye attı. Şu Unity'de dinliyorum. Evet, Unity'de çalıyor. Main kameraya basıyorum. Ve bu yeni aldığım M P üç müziğini buraya bırakıyorum. Bakalım YouTube'da indirdiğimiz bir müzik işimizi görecek mi? Play'e basıyorum. Evet, göründüğü üzere. Evet. Bunları da eklemek, eklemiş olduk. Ve böylelikle dördüncü bölümünü de bitirmiş olduk üçüncü ünitenin. Son beşinci bölümde yanılmıyor isem ona geçeceğiz. Artık neler öğrendik? Oyun oynanırken arka planda çalan bir müzik eklemeyi. Koşarken ayaklarımızdan parçacıklar, efektler çıkmasını. Bir engele çarptığımızda veya zıplarken çıkan ses efektlerini öğrendik. Parçacıkları kendiniz kurcalayarak iyice öğrenebilirsiniz. Ee, alt nesne olarak aldık. Oyuncunun içerisine sakladık. Ses klipleri, e, sadece tek bir kaynak kamera. O yüzden biz player'a bir kaynak ekledik. Nasıl kullanacağımızı öğrendik. Get component yaparak bu kaynakları kodumuzda çağırdık. Ses efektlerini oynattık, desibellerini ay- ayarladık ve kendimize aslında bir nevi oyun yaptık.
Yani gerçekten bir oyun oldu bu. Şöyle bakın. Müzik çalıyor. Zıplama var. Çarptığın zaman animasyonlar yerinde. Oyun bitti mesajını da konsol olarak veriyor. Yani yani yapacak başka bir şey kalmadı açıkçası. Aslında gerçekten kalmamış. Şu an müfredatı geçtim. beşinci bölüm yok. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde sizin Unity tarafından verilen ödeviniz var. Onu tanıtacağım. Ondan sonra ek ünitemiz vardı. Hatırlatırım. Ara ünite. Üçüncü üniteden itibaren ilk e, gördüğünüz gibi toplam dört video var. Yeni bir video gelecek. Bu video ile beraber bir taraftan da üçüncü ünitenin bitimiyle öğrendiklerimizi bu yeni e, sıfırdan yaptığımız oyunun içerisine yerleştirmeyi öğreneceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Üçüncü üniteyi bitirdiniz. Ödevinizde başarılar dilerim.